Şimdi normalde bu tapınaklarda şey mi oluyor? Duvarlarda ya da tavanda mı oluyor Mısır'da?
Duvarda ve tapınakta zodyak ya da işte çeşitli simgeler oluyor. Şimdi burada baktığımızda acaba bize bir mesaj veriyor mu? Senenmut ne diyor diye. Burada bir yıldız haritasıyla karşılaşıyoruz. Yani yıldızlar, gökle alakalı bir şeyle karşılaşıyoruz. Çünkü yine o Kur'an yine bundan da bize haber veriyor. Hazreti Musa'ya bir ilim verildiğinden bahsediyor. Ee, ve o ilmin e, ne olduğunu biz anlıyoruz. O da neymiş? Bakınız bu tavanda aslında dünyanın konumu, uzay, gökler bundan bahsediyor. Ve ilginç de bir çocuk var. Bakın şurada hemen orada gözüküyor. Ve o çocuğun karşısında, bakın şurada, evet bakın.
Bir gösterebilir. Ha şuradaki, bir dakika. Şu mu? Çocuk bu mu?
Evet. Evet çocuk bakın.
Ha.
Çocuk var. Ve şu e, hepsi bir yıldız, Orion takım yıldızı gibi hepsi birer yıldızı ifade ediyor. Ve şunlar bakın hepsi Mısır şeyinde bir sembolü işaret eder.
Peki bunlar şeyi mi anlatıyor? Böyle sene sene durum mu anlatıyor? Nasıl bir yıldız haritası bu?
Evet bunlar bunlar e, şeydeki yıl içerisinde neler yaşanabileceğini anlatan bizim bugün burçlar dediğimiz unsurlar aslında.
Hı hı.
Ama buradaki ilginç husus şu. Bakın burada bir timsah var. Yani bunların hepsinin çok uzun açıklamaları var ama şunu kast.
Şu kameraman arkadaşımdan rica ediyorum.
Evet.
Bak şurası önemli. Bak şurada çocuk.
Evet.
Bu peygamberlik geldiği dönemi mi işaret ediyor diyorsunuz?
Burada evet muhtemelen diyoruz ki biz Kur'an'dan hareketle ve dini metinlerden e, ne, ne görmüştü Hazreti Yusuf?
Bak şu çocuk. Ha.
Rüyasında, rüyetinde yani. Onların rüyası bizim gördüğümüz sıradan rüyalar değil. Hani biz tuzlu yeriz, şelale görürüz rüyamızda.
Tabii.
Dünyevi rüyalar. Ama peygamberlerin rüyaları Allah'tan gelen mesajların bir aracılığı. Yani aslında vizyon dediğimiz şeyler. Yani vahiy bilgiler. Hazreti Yusuf neyi görmüştü çocukken? Babasını anlatmıştı ve onun peygamberliğine işaretti. Rüyasında on bir yıldız, güneş ve ayı görmüştü ve onların kendisine secde ettiğini görmüştü. Zaten hikayede böyle başlıyor kıssa.
Hı hı hı.
Şimdi burada o kıssayı anlatan bir simgesel şey var. Yıldızlar. Bak bunların hepsi birer takım yıldızını simgeliyor.
Ne bu böyle kafalarındaki?
İşte bunlar hep şey yıldızlar.
Hayır.
Yıldızları simgeliyor. İşte mesela evet.
Bu arada yıldızı simgeliyor deyince şu küçük ayrıntıyı da belirtmek gerekiyor. Güneş aslında bir yıldızdır.
Evet. Dolayısıyla bakın burada Hazreti Yusuf'un evet tabii tabii Hazreti Yusuf'un önünde güneş, ay ve yıldızların secde ettiğini resmeden bir e, tablo olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki ben kitapta çok detaylı bir şekilde bunu izah ettim.
O yüzden böyle güneş gibi de hani yuvarlak ve...
Şimdi burada tek tek anlatamıyoruz ama evet.
<laughs> Yani belki böyle şey bir soru olabilir, hani tam sizin alanınız değil de şey, bunlar böyle neyin nesi, böyle astrolog gibi sormuş olayım size ama.
Bakın bunlar da yıldız, dikkat et diyorsanız. Evet. İşte bunlar evet. Bunlar astronomi bilgileri.
Hı hı.
Bunlar işte o takım takım yıldızların şeyleri, döngüsel, e, simgesel anlatımları.
Aslında şu okuyabilene tüm bir hayatın özeti gibi mi oluyor?
Evet, yani buradan şunu söyleyebiliriz. Ee, Hazreti Musa aslında Hazreti Yusuf'un e, temsilcisi olduğunu, onun takipçisi olduğunu, onun e, yolunun yeni e, temsilcisi olduğunu ifade etmek için böyle bir e, bize miras e, bırakmış olabilir. Yani çünkü e, her peygamber kendinden önceki peygamberin mirasçısı olduğunu söylüyor. Mesela Hazreti Peygamber e, ne anlatıyor işte Ali İmran suresinde, değil mi, Kur'an'da? İşte Hazreti İsa'dan bahsediyor, Hazreti Musa'dan bahsediyor. Kendinden önceki peygamberlerin takipçisi olduğunu söylüyor. Hazreti Musa da büyük ihtimalle e, Kur'an'dan hareketle böyle bir çıkarım yapabiliriz. Hazreti Yusuf'un takipçisi olduğunu adeta e, Mısır e, duvarlarına kazımış, bizim de fark etmemizi e, bekliyor, beklemiş büyük ihtimalle.
Şimdi